Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Geçelim videomuza. Hande Erçin'in paylaşımlarına milyonlarca beğeni geliyor arkadaşlar. Instagram'da 25 milyon takipçisi olan ve fotoğraflarına 1 milyondan fazla kişi tarafından beğenilen Erçel sık sık fotoğraf paylaşıyor arkadaşlar. Instagram hesabı üzerinde günlük hayatından kitler paylaşan Erçel son paylaşımıyla adından söz ettirdi. Oyuncu yaz aylarında çekilen karelerini tüm hayranlarıyla paylaşıyor arkadaşlar. Şimdi Hande Erçel'in paylaştığı güzel fotoğrafları, Kerem Bürsin birlikte olduğu tüm kareleri anında sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.